Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün, yirmi yedi Haziran Perşembe. Yurt genelindeki sıcak hava ve Marmara bölgesinde rüzgarın etkisi devam edecek. Şimdi haberler. Birleşmiş Milletler raporunda Türkiye, metamfetamin ve keptagon gibi sentetik uyuşturucuların en yoğun bulunduğu ülkeler arasında yer aldı. Rapora göre, dünyada en fazla kullanılan uyuşturucu madde marihuana, yani esrar. İkinci sıradaki opiyatın ardından amfetamin, kokain ve ekstazi geldi. Öncelikli afyon tedarikçisinin Afganistan olduğu Türkiye'de, metamfetaminin yanı sıra afyon üretimi, ticareti ve kullanımı da yaygın. Yeşilay, danışmanlık merkezlerine en çok amfetamin kaynaklı bağımlılık sorunlarından ötürü başvuru yapıldığını açıkladı. Gazeteci Cengiz Erdinç, yirmi yıl aradan sonra ikinci baskısını yapan Overdose Türkiye kitabında atık su raporunu paylaştı. Buna göre, metamfetamin kullanımının en yoğun olduğu ilk beş il, Aydın, Uşak, Bursa, Samsun ve Gaziantep. Ekstazi kullanımında ilk sırada Karaman, esrar kullanımında ise Adıyaman var. Ankara Gar Katliamı davasının duruşması, sanık avukatların katılmaması nedeniyle bir Temmuz'a ertelendi. Dünkü duruşmadan karar çıkması bekleniyordu. Davada, yirmi altı sanıktan onu hakkında hüküm verilecek. IŞİD üyesi oldukları düşünülen on altı kişi halen firari durumda. İç tüzük gereği, bir Temmuz'da tatile girmesi gereken T B M M'nin çalışma süresi otuz bir Temmuz'a kadar uzatıldı. Aralarında, vergi paketi, yargı paketi, kamuda tasarruf önlemlerine ilişkin düzenlemelerin de yer aldığı yasa tekliflerinin tamamlanması planlanıyor. A K P'nin, sokak köpeklerinin uyutulması, etki ajanlığı ve bazı vergilerde fahiş artış veya yeni vergi ihdasını içeren düzenlemeleri meclise getirip getirmeyeceği henüz bilinmiyor. İsviçre Bankası Julius Baer'in iki bin yirmi dört raporuna göre dünyanın en pahalı şehri Singapur. Singapur, rapora dahil edilen yirmi beş şehrin ortalamasından iki buçuk kat daha pahalı. Bir araç satın almanın maliyeti, geçen yıla kıyasla dolar bazında yüzde on beş arttı. Singapur'un ardından gelen Hong Kong ise avukat tutmak için en pahalı şehir olarak belirlendi. Üçüncü sıradaki Londra'yı Şangay takip ediyor. Kenya'da, vergilerin artırılmasını öngören yasa tasarısına karşı düzenlenen protestolarda en az yirmi iki kişi güvenlik güçlerince vurularak hayatını kaybetti. Cumhurbaşkanı Ruto, protestolar ve ölümler üzerine tasarıyı geri çekeceğini açıkladı. NATO'nun yeni genel sekreteri, Hollanda Başbakanı Mark Rutte oldu. Hollanda'da en uzun süre başbakanlık yapan kişi olan Rutte, yeni hükümet iki Temmuz'da göreve başlayana kadar geçici hükümetin başbakanı olmaya devam edecek. Türkiye, Rutte'ye, NATO Genel Sekreterliği için desteğini açıklamayan dört ülkeden biriydi.
Rusya, A B'nin bazı Rus yayın organlarına uyguladığı yasağa misilleme olarak seksen bir yayını engellediğini açıkladı. Bu yayınlar arasında A B D merkezli Politico, İrlanda kamu yayıncısı R T E, Fransa'nın Le Monde gazetesi ve Almanya'nın Der Spiegel dergisi de yer alıyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Işıkhan, asgari ücrete ara zam yapılmayacağını ve emeklilere refah payının gündemlerinde olmadığını yineledi. Türkiye'de on dokuz nokta beş milyon ücretli çalışanın dokuz nokta yedi milyonu asgari ücretli. Bu, asgari ücret ya da asgari ücretin yüzde on fazlası ve altında maaş alanların yüzde elliyi bulduğu anlamına geliyor. A B'de ise asgari ücretle çalışanların oranı toplam ücretliler içinde yüzde dört civarında. Türkiye'de dört kişilik bir ailede üç kişi asgari ücretle çalışsa bile o ailenin yoksulluk sınırına ulaşabilmesi mümkün değil. Türk İş'in Mayıs ayı verilerine göre yoksulluk sınırı altmış bir bin yedi yüz seksen sekiz lira. İstanbul'da evlilik maliyeti altı yüz bin lirayı buldu. İ P A'nın yetmiş dokuz kalemi baz alarak yaptığı hesaplamaya kına, nişan, takılar ve balayı dahil edilmedi. Düğün salonu masrafları, geçen yıla kıyasla yüzde yüz yedi artarak ortalama otuz üç bin sekiz yüz kırk üç lira, kır düğünü alanı ise yüzde elli yedi artışla iki yüz otuz beş bin liraya yükseldi. Yeni bir ev kurmanın, kira, depozito ve emlak komisyon ücreti dahil olmak üzere maliyeti ortalama doksan altı bin dört yüz yirmi dört lira. Elektronik ev aletleri, dekorasyon, ev tekstili ve mutfak gereçlerinden oluşan çeyiz alışverişinin ortalama maliyeti ise yüz yetmiş bin lira. Daha fazlası için kapsül nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz.